Evet, Ekim'in son ayından herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün 10 saatle günü kapattım. İlk önce izlediğim videoları bir göstereyim. Ya bıyıklı matematikten şu ikinci dereceden eşitsizliklerin tüm videolarını izledim. Bugün işte nerede? Birinci videodan başladım. 7. videoya kadar hepsini temizledim. Daha sonrasında 3, 4, 5 AYT matematiğe geçtim. Buradan 5. testin ilk sayfasına kadar çözdüm. Şuralar kaldı. ÖSYM ile bile bitiyor. Tümevarım testlerine geçiyor. Bunları da Eyüp B matematikteki o çözümleri dinledikten sonra belki birkaç yerden de soru çözümü izlerim. O şekilde çözeceğim. Bir tane TYT genel denemesi değil, TYT branş matematik denemesi attım. Yine onun şeylerine yarın bakacağım. Bir de burada mantarlar, hayvanlar ve bitkiler alemini tekrar ettim. TYT biyolojide günlük olarak tekrar yapıyorum bildiğiniz üzere. Ve toplam 10 saat. 10 saat tuttu. Ya yetmiyor aslında, biliyor musunuz? Yetmiyor, gerçekten yetmiyor. Yarın 15 saat çalışacağım. 15 saate çıkaracağım. 10 saatin altına inmemeye çalışacağım. Geçen hafta bildiğiniz üzere berbat bir haftaydı ki hafta sonu daha da berbatlaştı. Çok kötüydüm. Gerçekten çok kötüydüm. Yani 10 saatin altına inmeyeceğim bu hafta. Yarın 15 saat yapacağım. Ki yarın göreceksiniz zaten. Bir de şu kitabı okumaya başlayacağım. Paragrafı faydası oluyormuş. <laughs> Bu kitabı okuyup bitireceğim. Eskiden çok kitap okurdum ben aslında ama bilmiyorum. Okuma alışkanlığım zamanla kaybettim. Öyle. O zaman yarın görüşmek üzere. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Tamam o zaman. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. O zaman 1 Kasım'da görüşmek üzere.